Bir de bu var. Bunu da soracağız. Bu, bu ne anlama geliyor? Fatih Bucak sevgili izleyiciler. Gençlerin gönlünde taht kuran isim. Ee, Şanlıurfa'nın hem merkezinde hem de kırsalında birçok seveni olan, birçok e, seçmene hitap eden Fatih Bucak şu anda da stüdyo konuğumuz sevgili izleyiciler. E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu altı seçim bürosu açılışına rağmen böyle dimdik, böyle güçlü, inanılmaz pozitif bir enerji var.
Evet. İyi.
Bu, bu, bunu, yani bu inanılmaz bir şey.
Bomba gibi, evet. Ee, eski sporculuktan o ya. Futbolcu oluşum tabii ki.
Var değil mi o?
İyi, iyi idare ediyoruz ya.
Nasıl gidiyor seçim çalışmaları Sayın Bucak?
Hamdolsun, çok teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Sen de iyisin inşallah. İyisin.
Çok şükür.
Kardeşim olduğun için sen diyorum. Yoksa siz de diyorum.
Eyvallah. Nedir bu? Bu
Ha, o bizim e, Hazreti Ali'nin Zülfikar kılıcı. Yüreğimizin tam kalbimizin üstünde yapıyoruz, şöyle göstereyim. Zülfikar'ın ucu. Herkesin bir hareketin bir eylemi var, bir işareti var. Ne bileyim Tansu Hanım Akdeniz hedefiniz ak ileri diye bir hareketi vardı. Erbakan hocamızın böyle var. Ne bileyim e, Tayyip Bey'in Rabia'yı kullanıyor. E, bizim de hareket kendi başına bir siyasal
tam ne anlama geliyor o?
Hazreti Ali'nin kılıcı.
Kılıcı.
Ha, Zülfikar, Zülfikar çatal şeklindedir biliyoruz Zülfikar.
Anladım.
Aslında kelime anlamı da Zülfikar'ın tabii münafıklara karşı zulüm saçan demek ama yani biz zaten zalime karşı, yoksa öyle değil. Biz Ehli Beyt olarak böyle yapıyoruz.